Gel.
Bunlar bizim ektiğimiz Linda çeşidi, Bursa tipi dediğimiz kurutmak için.
Domatesten başka bir şey ekliyor musun? Yok. Tek domates yani.
Aynen.
Sayın Valim, biz domatesciyiz. Bu bölgede 12-13 senedir kurutmaya ben bu bölgeye getirdim. Allah'a şükür Karacadağ tarafına kadar da yaymışız.
Tekrar bitiyor mu? Şöyle. Evet, şöyle hafiften böyle.
Aynen.
Günde ne kadar topluyorsun?
Vali Bey, söz ver
Biz kaymakam beyle görüştük.
He.
Maruzatımızı belirtti.
Kalan ağaç, Üstüntaş, güvenli, yaklaşık 2500
Carcı köyü var, Darıcalı köyünde bizim
Bazı yerlerde yani
meyvelerini
Mesela bu gayet iyi mesela.
hiç su almıyor.
Çekiyor ya.
Yeter ki okuyun. Kitap da gönderin de yani okul ihtiyaçları için. Kazanacak olursa burs falan da gönderin. El emeği, göz nuru, ektiği domateslerin hasadını birlikte yapıyoruz. Allah bol bereketli kazançlar eylesin inşallah. Sahada gezerek de hasatlara katılarak da hem çiftçimizin emeğine saygı göstermek, hem onları motive etmek, hem de sorunlarını yerinde görmek ve elimizden geldiği kadar da destek olmak için de bugün bu sıcakta buradayız. Hem de çiftçilerimiz yaşadığı duyguyu yaşamak istiyoruz. Ben hep söylüyorum, ben çiftçi çocuğuyum ve çiftçiye dost, toprağa dost da birisiyim. Uzaktan bakın, ondan mektup var. Sizin çaycınız.
Evet.
Çay güzel ama. Şurası ne böyle? Tamam, ben korkuyorum şu an. Burada dalış mı yapıyor sen? Öyle mi? Şimdi bir şehrin temel öncelikleri vardır. Yani inşa olduğu gelişim metodolojisine uygun temel sektörler vardır. Şu Urfa'ya baktığımızda bunların birincisi tarım, ikincisi kültür ve turizm. Şöyle tarım bizim olmazsa olmazımız. Tarımsal potansiyelimiz, arazimiz, güneşimiz, suyumuz olağanüstü ve bunu inşallah küçük dokunuşlarla çok güçlü neticeler alacağız. Bununla ilgili de güçlü çalışmalarımız var. İnşallah onlar da ileride daha da somutlaşacak. Bununla birlikte bacası sanayi dediğimiz kültür ve turizm.
Bunu özellikle her ilim merkez olmak üzere her ilçemizin de kendine has güzellikleri ve özellikleri var. Şimdi bugün Siverek ilçemizdeyiz. Takoran Vadisi'ndeyiz. İşte bir saatlik bir tur yaptık vapurla birlikte. Vapur turu yaptık arkadaşlarla. Müthiş bir coğrafyası var. Hem buradan turizm, tarım anlamında güçlü bir şekilde istifade ediyoruz. Hem de bunun diğer yansıması olarak da bu doğa turizme katkı sağlayacağına inanıyoruz. Takoran Vadisi'ndeyiz. Bu vadi geçmişten bugüne kadar herkesin turizme kazandırılması gerekir. Ama bir noktaya getirilmiş, bir şeyler yapılmış, el atılmış, dokunuşlar gerçekleştirilmiş. Ama çağın ihtiyaçlarına uygun da daha güçlü dokunuşlara ihtiyacı olduğunu da görebilmekteyiz. Siverek Belediye'miz, Siverek Kaymakamlığımız, Büyükşehir olsun, Valimizin koordinesinde GAP Ajansı'ndan da destekler alınarak da bazı proje yürüyor. İnşallah onları öncelikle nihayetlendireceğiz. Başkanımız, Başkan Hanım'a, Kaymakam Bey'e teşekkür ediyorum. Sahiplenmişler. Çünkü insanlar artık daha salaç, daha böyle rahat, dingin yerler arzu ediyorlar. Doğayla baş başa, suya temas edecek alanlar istiyorlar. Burada buna çok uygun Siverek. Siverek'in belki de bir cazibe merkezi olacağını düşünmekteyim. Geldik, gördük. Bazı kafamda neler yapabileceğimize dair geçmişte neler yapılmış onu dinledik. Neler yapılacak onu arkadaşlarla konuştuk. İleri dönükte bizler neler, nasıl destek olabiliriz, neler yapabiliriz? Bunun da istişaresini yaptık. Ben buranın gerçekten Siverek'in kalbi olabileceğini, insan nefes alabileceği bir cazibe merkezi olabileceğini yürekten inanıyorum. Ve buraya da güçlü destekler vereceğimizi söyleyebiliriz. Hakikaten bir nimet, çok güzel potansiyel, cıvıl cıvıl, yeşil bir dokusu var, suyu var, derin bir vadisi var. İşte bu vadi içerisinde insanların hoşça vakit geçireceği, keyif alacağı, zevk duyacağı ve ailesiyle huzurlu bir ortam olacak bir mekan olduğunu söyleyebilirim. İnşallah belediyemize güçlü destekler vereceğiz. Kaymakamlığımız işi sahip çıkacak. Büyükşehirimizin de biliyorsunuz alanına giriyor. Onlar da inşallah buraya ilgi gösterecekler. Valilik olarak da biz bir kurmaylık yapıp ve finans anlamında da güçlü destekler vererek bu bölgelerin turizme kazandırmasını sağlayacağız. Urfa doğa turizminde, kültür turizminde, inanç turizminde, antik çağ işte kazılarımızla birlikte Göbeklitepe gibi diğer tepelerde inşallah devralındığı zaman ve turizm altyapımızda ıslah edip iyileştirdiğin zaman da Türkiye'de turizmden de en fazla pay almaya aday bir şehir olduğunda net söyleyebilirim. İşte bunun en küçük numunelerinden birini de Siverek'te görmüş olduk. Siverek'te turizmde var olduğunu inşallah ileride göstereceğiz. Teşekkür ediyorum. Yani bunun haricinde böyle planlanan, düşünülen yer var mı ki?
Şu kuzey tarafı çok güzel kar tutuyor. Biraz çalışma lazım.
Güney olduğu için burası çok çabuk şu taraf yani. Şu tarafına mı işte?
Yok,
Yan taraf.
Aşağısı batı oluyor, orada da kar eriyor. Çünkü 20 yıldır ben buradayım. Buranın işletmecisi.
Değişiyor efendim.
Çok soğuk Sayın Valim buraya.
Çok soğuk ya.
Sivas'ta hissedilen soğuk çok daha fazla Sayın Valim.
Devam ediyor.